Merhaba Ercan. Şu an çok şaşırdım biliyorum. Oynayacağınız bu çok önemli maçta sana ve arkadaşlarına başarılar diliyorum ve size yürekten inanıyoruz. Şampiyon Samsunspor.
Merhaba hayatım. Bu maçı kazanmak için elinden geleni yapacaksın biliyorum. Kızımız için yapacaksın. Seni çok seviyoruz. Dualarımız ve kalbimiz sizinle. Tüm takıma başarılar diliyoruz.
Ahmet yanımızda değilsin ya, her zaman kalbimizdesin oğlum.
Ahmet kardeşim, kalbimizdesin. Maçta başarılar.
Can Arda'cığım, seni ve arkadaşlarına başarılar, seni çok seviyorum. Bu maçı bizim için kazan.
Merhaba babacığım, cumartesi oynayacağınız Samsunspor Manisa Spor maçında size başarılar diliyorum. Galibiyet alacağınıza inanıyorum. Sana ve takım arkadaşlarına bol şans diliyorum. Bu sene şampiyon olacağınıza yürekten inanıyorum. Seni çok seviyorum. Bay bay.
Baba, bu hafta sonki önemli maçta size ve oyuncularımıza güvenimiz sonsuz. Kazanacağımızdan eminiz. Allah yardımcınız olsun. İnşallah oraya lider olarak gidin, şampiyon olarak da geri dönün.
Baba, bu cumartesi maçı yeneceğimizden eminim. Sabırsızlıkla cumartesi bekliyorum. Bir an önce bu iş bitsin çünkü biliyoruz ki biz bu ligin en iyi takımıyız. Biz buraya ait değiliz. Şampiyon olmak yolunda da cumartesi önemli bir adım. Size güveniyoruz. Vurduğunuz gol olsun.
Liebe dich, Papi.
Luca, hallo. So Schatz, wir wünschen dir ganz viel Glück, ganz viel Erfolg für das heutige Spiel. Du hast die Stärke, du hast die Qualität, das weißt du auch. Wir lieben dich. Mua. Luca.
Herkese merhaba. Ee, Başta eşim Gökhan olmak üzere tüm takım arkadaşlarına e, Manisa maçında başarılar diliyorum. Seni çok seviyoruz babası. Sen de söyle annem.
Babacığım başarılar.
Öpücük at bir tane. Hmm.
Ahmet Hanım, sana ve arkadaşlarına başarılar diliyorum. Allah'ım muvaffakiyetler versin. Allah'ım yar ve yardımcınız olsun. Dualarımız sizinle.
Ahmet'im başarılar hepinize takım olarak bol gollü galibiyetler.
Canım oğlum Bahattin'im, her zaman senin yanında ve arkandayız. Dualarımız hep seninle. Takımdaki tüm arkadaşlarına başarılar ve Samsunspor'u hak ettiği yere getireceğinize tüm kalbimle inanıyorum.
Merhabalar. Bu hafta oynanacak olan Samsunspor ve Manisa Spor karşılaşmasında başta oğlum olmak üzere her iki takımdaki çocuklarımıza da başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Kardeşim, bu hafta oynayacağım Manisa Spor maçında öncelikle sana ve diğer futbolcu arkadaşlarına bol şanslar diliyorum, başarılar diliyorum. Öpüyorum.
Şampiyon babacığım, Manisa Spor maçında sana ve takım arkadaşlarına başarılar diliyorum. İnşallah kazanırsınız. Seni çok seviyorum.
Öncelikle canım eşim Furkan'a ve tüm takım arkadaşlarına başarılar diliyorum. Sonuna kadar mücadele edip başaracağınıza yürekten inanıyoruz. Allah yardımcınız olsun. İyi ki Samsunsporluyuz.
Atabey merhaba hayatım. Ee, inşallah bu maçı siz kazanacaksınız. Dualarım, aklım, fikrim, kalbim seninle. Senenin sonunda şampiyonluk gelir. Biz de seninle hayallerimize bir adım daha yaklaşmış oluruz. Seni çok seviyorum. Herkese başarılar.
Bir tanem, bu önemli maçta sana ve takım arkadaşlarına başarılar diliyoruz. İnşallah kazasız belasız güzel bir şekilde maçı alırız. Ve kızımızın doğduğu bu güzel şehirde şampiyonluğu kutlarız. Seni çok seviyoruz. Her zaman arkandayız. Öpüyoruz. Öpücük at babaya anneciğim. Öpücük.
Şampiyonluk yolunda bu zorlu mücadelede
oynayacağınız
kalbimiz sizlerle. Atatürk'le arma uğruna bu maçı alın.
Merhaba Halil'cim. Cumartesi günü oynayacağınız Manisa maçı için size başarılar diliyorum. Kazanacağınıza inanıyorum. Maçı alıp da şampiyon olacağınıza inanıyorum. Maçı kazanacak değil mi amca? Değil mi? Bay bay amca söyle. Bay bay.
Merhaba herkese. Bu önemli maçta hepinize başarılar diliyoruz. Bu arada aşkım, seni çok seviyoruz. Bay bay. <laughs> Bay bay.
Babacığım, seni çok seviyorum. Maçı kazanırsınız inşallah. Anne seni çok seviyorum. İnşallah maçı kazanırsınız.
Allah yardımcınız olsun aşkım, dualarımız sizinle.
Canım oğlum, ligin en az gol yiyen kalecisi olarak takım arkadaşlarınla inandığımız bu şampiyonlukta dualarım hep sizinle. Başaracaksınız. Ben ve bütün aileler buna inandık. Allah yardımcınız olsun. Manisa maçının sonucu ne olursa olsun bu ligin şampiyonu Samsunspor.
Samsunspor.
Evet. Herkese merhaba. Eşim Yalçın ve arkadaşlarına başarılar diliyorum bu zorlu maçta. İnşallah kazanır ve şampiyon olursunuz. Hepinize başarılar. Bay bay yap Ömer Ali. Bay bay yap babaya. Babacığına bay bay yap. Kameraya bakman lazım.
Bay bay.
Bay bay.
Siz terinizin son damlasına kadar,
biz avazımız çıktığı kadar,
kalplerimiz ve dualarımız sizinle. Birlikte yükseleceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi sevdiklerimiz için, değer verdiklerimiz için, taraftarımız için ve şehrimiz için savaşma vakti, zafer kazanma vakti. Allah yardımcınız olsun.